Ceneviz. Bekleyeyim mi?
Gerekmez admin. Sen devam et. Ne haber Ekrem?
Hoş geldin Ceneviz.
Hoş bulduk. Kolsuz buralarda mı?
He. Meşgul biraz kendisi.
Patron vallahi benim yok kayıp haplardan. Ya Allah Kur'an çarpsın diyorum patron.
Seninle işin bittiği zaman keşke Allah çarpsaydı diyeceksin Hasan. Dağıtın diye bir torba hapı bizzat Ekrem vermiş sana. Nerede lan haplar?
Ya Ekrem abi verdi hapları. Odaya koydum. Yemek yemeye çıktım. Döndüm ne yoktu patron.
Sus lan. Diz çök.
Patron yapma.
Diz çök lan.
Ne olur yapma patron.
Makul ağla Hasan.
Ağlamıyorum ki ben.
Patron, Ceneviz geldi.
Dün gel dedin diye geldim. Müsait değilsen bölmeyeyim. Ha?
Korktun mu lan? Bir daha böyle bir şey olursa affetmem. Ceneviz kardeşim, doktor beyi duyduk, çok üzüldük be. Başınız sağ olsun. Ekrem dedi ki, Ceneviz abi doktor beyin yedisini çıkarır, mevlütünü okutur, öyle düşer haritanın peşine. Ben dedim ki, yok. Ceneviz'e harita dedim mi kendi cenazesini bile unutur. Nasıl Ekrem? Yine haklı çıktım. Bu harita geçenlerde elime geçti. Ulan evirdim, çevirdim, bir bok anlamadım. Define haritasıymış. Büyük define. Ulan baktım işin içinden çıkamayacağım. Anlasa anlasa Ceneviz anlar bu işten dedim.
İyi demişsin. Anlasa anlasa Ceneviz anlar.
Ondan sonra dedim ki, Ceneviz bu hazineyi bulsun, yarı yarıya paylaşalım. O da zengin olsun, ben de.
İyi demişsin. Paylaşalım.
Hop. Bir şartım var.
Söyle.
Benim bu haritayla ilgim olduğunu hiç kimse bilmeyecek. Sevgili ortağın Samet Başkan dahil.
Tamam. Tamam, bırak artık.
Hatasız kul olmaz hatamla. Sev beni dermansız, dert olmaz dermana. Sal beni.